Ama çok büyük bir sarsıntıydı. Yani hiç hiç görmediğimiz bir sarsıntıydı.
Tamam, sakin, sakin, ağır ağır, ağır ağır. Ağır ağır. Ya arabanın arkasına, otobüsün arkasına. Yavaş yavaş.
Yok,
Varsa hemen buluşturalım.
Tamam.
Hoş geldiniz anneciğim. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Ama çok büyük bir sarsıntıydı. Yani hiç hiç görmediğimiz bir sarsıntıydı. Tabii ki çok korktuk. Yağmur da yağıyordu dışarı çıktığımızda. Bu kadar yıkım beklemiyordum. Benim yan binam yıkıldı. Ben 25 yıldır Maraşlıyım. Aslında Manisalıyım. Ha, gıda konusunda falan hiç yardımlarda hiç sıkıntı yaşamadık. Hani aç kalmadık. Hemen zaten elektrikler de geldi ikinci gün. Gayet iyiyiz.
Gece sallandı yani bayağı, Allah kimsenin başına vermesin. Çok zordu. Burada kızım burada benim. Ondan sonra da akrabalar var işte. Buraya geldik.
Sakin, incitmeden böyle.
Hadi bir,
iki, üç, çek.